Merhaba arkadaşlar, hepiniz videomuza hoş geldiniz. Bugün arkadaşlar gece 3'te Noel Baba'nın filmini izleyeceğiz. Noel Baba serimizin devamını isteyenler aşağıdan videomuza like atarlarsa gerçekten çok sevinirim. Kanalımıza da yeni gelenler varsa abone olup yandaki bildirim zilini açmayı unutmayın lütfen. Arkadaşlar biliyorsunuz iPhone 11 aldım ve kılıfsız olmaz dedim. Şöyle diğer case'in özel tasarımlı kutuyla bana yolladığı kılıfı göstereceğim. Kılıfın içi tamamen kadifeden oluşuyor arkadaşlar. Sayfanın linkini açıklamalar kısmına bıraktım. Lütfen bir göz atmayı unutmayın. O zaman arkadaşlar daha fazla beklemeden Noel Baba'nın filmini izleyelim. Yılbaşı ağacıyla filmimize başlıyoruz arkadaşlar.
God bless Granny and Grandpa. God bless Mommy and Daddy, and also God bless Santa so that he may find our house and bring us lots of presents.
Ulan keşke biz de böyle Noel kutlasak ya. Bu arada arkadaşlar yılbaşı için hazırlık yapanlar kimler? Ben mesela hiçbir hazırlık yapmadım. Sizler yaptınız mı?
We've been good all year long, God.
Yorumlarda yazmayı unutmayın.
Well, except that incident at Assembly last week, but that was Tommy's error, not mine.
Evet, Noel Baba arkadaşlar eve doğru geliyor. Elinde de şey var, çuvalı var.
So please don't punish me.
<laughs>
Thank you.
Çocuğa bak. Aha. O ne lan? Demir memir sesleri geliyor çuvalın içinden. Noel Baba ho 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 diye güldü. Santa. Yani Noel galiba. Evet, çocuk yatağına girdi. Çocuğun odasına bak ya.
Hey, you say your prayers?
Aa, nasıl geldi lan?
Yeah.
Good.
Hey, yatıyor musun dedi. Evet dedi.
Remember, Santa knows when you're awake.
How does he know when I'm awake? He's too busy delivering presents all around the world.
Niye uyuyorum ki oğlum? Bugün Noel değil mi lan diyor çocuk. Annesi diyor ki şşş, uyuman lazım.
You have your monster killer?
Saat gecikti diyor.
Mom, I'm a monster killer.
<laughs>
Good.
Ha, canavarımı yanıma aldım diyor. Korkmam diyor yani. Evet, annesi güzel diyor, yatırdı çocuğu.
Can you leave the door open? Just a little, please?
Kapıyı birazcık aralıklı bırakır mısın diyor. Annesi tamam diyor. Tabii ki diyor, bırakırım diyor. <laughs> Evet. Çocuk yatıyor.
Remember, he knows when you're awake.
Ne oldu? Işığı da kapattı. Kapıyı da aralıklı bıraktı. Anası gitti. Hayır gitmiyor oğlum, bekliyor kapının önünde. Çocuk ne oluyor lan dedi, böyle bir kalktı bakıyor.
Mom?
Anne. Tabi annesi. Ne oldu o? Annesi kapıyı kapattı böyle, bekledi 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 sonra gitti. Ne oluyor oğlum evde? Takır tukur ses geliyor lan. Çocuk anası herhalde merdivenlerden düştü sandık. Gidiyor. <gasps> Lan harbi merdivenlerden düşmüş. Evden de ses geliyor. Noel Baba eve mi girdi lan? Onun kaç kaç kaç. Çocuk korktu, yatağın altına girdi. Arkadaşlar hatırlarsanız biz de eskiden korkarken yatağın altına, yorganın altına girerdik böyle, kendimizi güvende hissedirdik. Hissederdik, hissettirdik de ya, konuşmayı unuttum. Nerede Noel Baba?
Aha lan babasıymış lan. Çocuk korktu hey diye ateşle sıktı babasına.
Mommy is hurt.
<laughs> Annem yere düştü korktum diyor.
On the staircase.
Demek o zaman annesinin düşmesi de şakaydı.
It's all right, little man. Your mom's in the kitchen cleaning up that mess you guys made.
Annem mutfakta diyor.
Cookies for
Oha nasıl mutfakta lan? Oh!
Everything okay? I heard you scream.
Aa annesi geldi.
He's fine. He just had a little nightmare.
Oh.
Demek çocuğu yatıran annesi değildi galiba. Adam diyor annem mutfakta diyor.
Okay. We're just
Ama annesi buradaydı oğlum, yanındaydı, çocuğun yanındaydı.
Little kiddo, try to get some sleep, okay?
Yeah, you only for us because you're not asleep.
Sıkıntı yok oğlum, uyu sen diyor, uyu diyor. Niye bunlar sürekli hep uyu uyu diyor? Çocuğu hep çocuğu bir uyutma çabasındalar lan. Allah Allah. Tamam hadi bay bay diyor. Allah Allah.
We love you, honey.
Seni seviyorum diyor. Ben de seni diyor çocuk da. Çocuğu uyutma çabasındalar. Çocuk artık çak bir şeyler var çocuk. Şu beyni çalıştır artık. Aha yine bir ses geldi vallahi. Çocuk yine kalkıyor oğlum. Ya mal mısın? Kapat kapını git ya. <laughs> Ne oluyor lan? Ananı. Vallahi anasını bu sefer çektiler bak. Harbi bu sefer anasını götürdüler çocuğun bak. Anasını çekiyorlar. Ne oluyor birader? Çocuğa şaka mı yapıyorlar? Yapmıyorlar. Bu kim oğlum? Babası mı bu?
He sees you.
Aferin aferin diyor. Gel buraya diyor. Gel diyor gel.
He knows when you're...
Ananı! Lan! Kaç tane Noel Baba var oğlum? 2 tane var galiba. Allah Allah. 2 tane Noel Baba var. Birisi iyi, birisi kötü galiba. Kötü Noel Baba geldi. İyi Noel Baba'yı öldürdü arkadaşlar. Orada gördünüz saldırdı. Ve şu anda kötü Noel Baba çocuğun odasına girdi. Bakıyor her yere bakıyor orada mı diye. Orada değil salak, orada ne var çocuk? <laughs> Aha gördü. Hemen böyle lak diye tam 12'den vurdu vallahi. Şimdi gidecek bir açacak böyle surprise motherfucker. Noel Baba nerede lan? Çocuk. Ya çıkma geri zekalı. Oo! Oh! Bir şey yok lan. Has. Ama Noel Baba gördünüz arkadaşlar. Çocuğu arkadan çekti vallahi. Aa arkada bak. Noel Baba'nın yansıması var. Ananı satayım. Ha çocuk. Lan rüya görüyormuş ya. <laughs> Tamam mal.
Good morning, Tyler.
Anası niye orada bekliyor oğlum böyle çok böyle.
We thought you were gonna sleep all day.
Çok korkunçlar anası.
Your father's ready to open presents.
Ha.
Come on downstairs.
Baban sana hediye getirdi. Aşağıda git kutuları, gel kutuları aç diyor. Anası çok korkunç böyle duvar kenarında böyle bekliyor böyle ya. Bak böyle anası böyle. Böyle bekliyor.
Whoa.
There he is.
<laughs> Çocuk şaşırdı.
Merry
Vay eve bak lan diyor böyle çocuk.
You got me a football?
Yeah, I'm gonna take you to the field, show you throw like your old man.
Futbol mu oynayacağız ya? Hadi futbol.
All right.
İlk önce hediyeleri aç diyor.
Hey, hey, hey. Let's wait for your mom, all right?
Oo!
We'll start with these little ones over here.
Orada kim bilir MacBook'lar, iPhone 12 Pro'lar. Oh, yabancı ya.
Merry Christmas.
Thank you.
Mutlu Noeller diyor. Çocuk niye gülmekten durdu lan?
He sees you when you're sleeping.
O ne lan? Sleeping yine uyu muyu bir şeyler diyor. Uyu diyorlar lan. Anasına bak. Anası çok korkunç çocuğun ya. Oğlum uyu falan diyorlar çocuğa.
He knows when you're awake.
Lan baba. Lan. Lan kötü Noel Baba bu mu yoksa? Lan çocuk. Onun. Has. Bu neydi arkadaşlar? Yılbaşı kutularının içinden Noel Baba'nın eli çıktı lan. Çocuk galiba şizofren arkadaşlar. Yani bir anası saldırıyor, bir uyuyor böyle. Bir babası geliyor, bir Noel Baba. Has! Lan bu Noel Baba'nın zili değil mi oğlum? İyi dinleyin, duyuyor. Has birader. Lan bu Noel Baba. Arkadaşlar bu Noel Baba oğlum. Arkadaşlar benim duyduğumu siz de duydunuz mu? Gece 3'te Noel Baba'nın filmini izlerken kapıdan Noel Baba'nın çıngırak sesi geliyor lan. Arkadaşlar o zaman ben kapıyı açacağım ve şu dışarıdan gelen sesin gizemini çözeceğim. Biliyorsunuz benim bir önceki videomda Noel Baba evime gelmişti ve bana çuval bırakmıştı. Bu videoda da gece 3'te Noel Baba'nın filmini izledik. İnşallah yine evimize gelmemiştir arkadaşlar. Acaba Noel Baba gerçekten bizim evimize mi geldi? Evet bakın evde şu anda kimse yok ve şimdi aşağı bakacağım. Acaba Noel Baba bizim evimize mi geldi arkadaşlar? Şu an kimse yok. Ama sesler... Lan asansöre ne oluyor oğlum? Burada bir ışık yandı. Lan ne oldu lan? Bismillah. Bir oldu. Birisi geldi lan. Bu ne lan? Kırmızı kırmızı bir şey. Os! Noel Baba. Arkadaşlar Noel Baba geldi lan. Noel Baba geliyor. Noel Baba geliyor arkadaşlar. Noel Baba geliyor. Hadi asansör daha hızlı. Hadi. Noel Baba geldi. Arkadaşlar. Sanırım öleceğim. Son anda geldim bildim. Asansöre bindim son anda. Son anda bindim arkadaşlar. Bastım bile. Arkadaşlar Noel Baba evime gelmiş lan. Hadi Noel Baba gelmeden eve gitmeliyim. Noel Baba gelmeden eve gitmeliyim arkadaşlar.
Oh. Arkadaşlar. As lan Noel Baba geldi. Arkadaşlar şu anda Noel Baba evime geldi. Noel Baba dur. Zarar verme lütfen. Özür dilerim. Özür dilerim. Ne? Ne? Arkadaş. Os. Bu ne lan? Noel Baba. Os oku diyor. Okuyacağım mı bunu? Cevap. Okuyacak mıyım? Oo. Nereye? Lan? Arkadaşlar Noel Baba gidiyor şu anda. As. Arkadaşlar şu anda Noel Baba nereye gidiyor lan? Nereye gidiyor lan bu adam? As gidiyor lan. Ne? Oo! Lan bana zarar vereceksin, cevap ver. Dur. Cevap. Arkadaşlar aşağı gitti. Gel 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 bakalım bakalım birader bakalım. Bakalım şu anda arkadaşlar gel. Of cevap. Arkadaşlar bakalım bakalım. Aa gidiyor gidiyor gidiyor. Ulan gidiyor lan Noel Baba gidiyor. Arkadaşlar Noel Baba gitti. Allah kaç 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 kaç. Kaç birader kaç vallahi. Nerede o kağıt? Nerede o kağıt? Yere düşmüş. Arkadaşlar Noel Baba bana böyle bir kağıt verdi ve bunu oku dedi. Arkadaşlar şimdi isterseniz o kağıdı bir okuyalım hep beraber. Evet arkadaşlar Noel Baba'dan kağıdı aldık. Ben Noel Baba'nın bize zarar vereceğini düşünüyordum ama bize bir tane kağıt bırakıp gitti. Şimdi arkadaşlar isterseniz şu Noel Baba'nın bıraktığı bir kağıdı okuyalım arkadaşlar. Açıyorum. Siz de videoya like atmayı unutmayın lütfen arkadaşlar. Evet bakın şöyle bir yazı var arkadaşlar. Bakın ilk siz okuyun sonra ben okuyacağım. Evet okuyorum. Merhaba Gökben. Bana bulaşma. Tekrar uyarıyorum. Bir dahaki geldiğinde bu kadar kolay kurtulamayacaksın. Kurtulamayacaksını böyle büyük harflere bastırarak yazmış. Oğlum bu Noel Baba ne demek istiyor lan? Yoksa Noel Baba bize savaş mı istiyor? Evet arkadaşlar, Noel Baba'nın evine gitmemi kimler istiyor bakalım, aşağıdan like atsınlar. Ve daha fazla Noel Baba videolarının devamını istiyorsanız kanalıma abone olup yandaki bildirim zilini açmayı unutmayın lütfen. O zaman arkadaşlar sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.